Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kedi olacağız. Hemen play'e tıklamıştım az önce. Konuşurken tıkladım play'e. Hadi başladık. Kediyiz arkadaşlar. Bakın kedi var. Bir şeyler falan diyor. Joy miydi lan ismi? Aa, kol saatimiz yok. Aa, sanki dolandırıldık gibi. Aa. Yetersiz bak. Yetersiz pati diye bir şey var mıydı oğlum? Yok yok. Yetersiz pati diye bir şey yok. Patla. Patladı. Bu bence büyük anneyi kızdırmaz. Büyük anne. Ne yapıyorsun be ya? Yuhu. O üstüme yürüme. Anneannem dedi ki anneannem. Anneannem dedi hiç kimse sana yürümesin ha. Hoş. Hoştan. Seni çizerim ben de. Neyse. Şunu bir devirelim. Bakalım büyük anne nasıl tepki verecek. Bir de ağzımla dış sesi çıkarıyor ya. Abi ne? Video. Aa. Açık. Açık mıydı? Önceden burası? Yok yok, o açıyor biraz. Korkuyorum oğlum. Aç. Kombi. Fuck me. Açım. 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 Sus sus sus. Ne diyor ama? Özgürsünüz hadi. Açamıyoruz. Reklam istiyor. Oo. Bu da mı? Hayır. Tamam arkadaşlar, sizin için reklam yapacağım. Ay, reklam izleyeceğim. Bunları sizler için yapıyorum. Reklam izleyip geliyorum. Arkadaşlar reset çektim ya. Bakın adına bakalım bir dakika. Luffy Joe. Neyse, sizin için reklam izleyeceğim. Hem de bunu videolar yapacağım. Oyundan çıkıp yeniden giriyorum. Arkadaşlar girişimiz böyle. Kedi mırıldama sesi var.
Play'e bastık ve açılmasını bekliyoruz. Hayat çok zor. Her şeyi reklam. Bu video tamam. İsmini ezberledim artık. <laughs> Oy. Neyse interneti kapat. Ne gülüyor mu? Ben de izleyeceğim, ben de güleyim. Aç aç. Sesini aç. Şarkıyı beğendim. Biraz şarkı dinliyorum. Bir de büyük anne. Sen benden habersiz başka kediler mi diyorsun ha? Şimdi getirmiş yapayım mı? Tamam sana. Senin vereceğin şeyi başka türlü yapabiliriz ama. Bilgisayarı çıkıyor. Sus lan. Bakın arkadaşlar söyleyeceğim. Hı? Neyse kat varmış, şurayı da şey yapalım. Aa, görev yapıyoruz böyle. 105 param var. Kârdayız. Bir de büyük anne mi yaptı bunu bana? Bunu bana büyük anne mi yaptı? Şu anahtarı şöyle bırakalım. Burada bir şeyler arayalım. Bir şeyler var mı? C A C A C D. Caddemizde güller var. Oy.
Arkadaşlar bir de VR bu kontrolleri siz takmayın. Yani bu kontroller öylesine var. VR'dayım ama öyle kontrollere basıyorum. I am Cat'i açıyorum. VR'da I am Cat oynuyorum. Hani hem telefonda oynanabilir I am Cat hem de VR'da. Kitapları devireceğim. Neredesin kitap? Aa, bunu oynanıyor yok. Yani. Kekleri lan. Gel. Ay düştü. <laughs> Şunu öyle bir sokacağım ki. Çok mu sevdin anneanne? İstersen senin içine atabilirim. Her yerini hem de. Elini getir, elini tutayım. Elin. Çarpılıyorsun anne. Elini uzattı. Aferin lan sana. Ben sana yardım ettik lan. Ben büyük anneme yemek yapacağım, onun gözüne gireceğim. Anladım hadi. Duvara sokacağım. Oo, anama bacıma söylüyor. Bir radyo açalım da dinleyelim. Aç lan.
Трошки.
Çık.
Okay, far for me.
Far for me. Hayır. Hayır. Uçtum. Yes. Yukarı çıkmaya başladım. Bu saat ne abi? Arkasında bir şey var mı acaba? Herkes burada arkasında bir şey var. Neyse. Oo, tava. Burada da bir tane tava varmış. Bir tanesini yemek, bir tanesini de analiz. Tüm tüpleri açıyorum.
Tüpleri açıp yaktık. Bir başka videoda yemek yaparız. Şimdi bu tavayla büyük annemi vuracağım. O bana tavayla vurmaya çalıştı, değil mi? Neredesin lan? Zring! Neyse, bay bay. Büyük anne beni dövecek.